Tarçın hakkında bilmeniz gerekenleri özetliyoruz. Hani mutfağınızdaki o baharat kavanozu var ya, aslında o kavanoz milyarlarca dolarlık dev bir pazarın sadece küçük bir parçası. Ve bu pazarın en popüler ürünlerinden biri olan tarçının sağlığımızı doğrudan etkileyebilecek bazı önemli sırları var. Şimdi ilk olarak şunu bilmek lazım. Marketten aldığınız her tarçın aynı değil. Temelde iki türü var. Biri Sri Lanka'dan gelen, daha tatlı ve kaliteli olan Seylan tarçını. Diğeri de daha sık rastladığımız, tadı daha keskin olan Çin tarçını, yani Kasya. İkincisi ve belki de en önemlisi, aralarındaki fark sağlıkla ilgili. Bu yaygın olan kasya türü, içinde yüksek oranda kumarin diye bir madde barındırıyor. Bu madde fazla tüketilirse karaciğer için zararlı olabilir. Peki hangisi hangisi nasıl anlayacaksınız? Aslında çok basit. Gerçek Seylan tarçını böyle incecik, kat kat sarılmış bir yaprak gibi görünür. Kasya ise daha kalındır, tek bir parçadır ve içi boş bir boruya benzer. Ve son olarak en iyi lezzet için küçük bir ipucu. Toz tarçın aromasını gerçekten çok çabuk kaybediyor. En yoğun tadı almak istiyorsanız çubuk tarçın alın ve kullanmadan hemen önce kendiniz öğütün. Hava geçirmeyen bir kapta saklarsanız kokusunu ve tadını yıllarca koruyabilirsiniz. Kısacası tarçın deyip geçmeyin. Bu basit baharatın arkasında bile hem sağlığımız hem de lezzet için dikkat etmemiz gereken önemli detaylar var.